Siz de evde oturduğunuz yerden günde yüz yüz elli T L arası para kazanmak ister misiniz? Ve kazandığınız parayı anında çekmek çok kolay. Tek yapmanız gereken uygulamayı indirmek ve arka planda bırakmak. Nasıl mı olacak bu iş? Size açıklama ve yorum kısmından verdiğim link ile CryptoTab uygulamasını bilgisayarınıza veyahut telefonunuza indirebilirsiniz. Bilgisayarınızda mining hızını ayarlayabilir, telefonunuzda ise açarak arka planda açık bırakıp günlük işlerinize yoğunlaşabilirsiniz. Nasıl kazanacağımızı merak ediyorsanız videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izleyin. Önceki videomda izlemeden yapan kullanıcılar oldu ve üç beş kuruş kazanıp videomun altında kötü yorum atmaya başladılar. Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat.
Had to cut her off, it was painless. Show me fake love, it was shameless. I should've known that we would never make it.
Arkadaşlar bugün sizlere CryptoTab'in tekrardan videosunu çekiyorum. Daha üç dört gün geçti üzerinden. Ancak çok fazla anlamayan kişi var. Bunun yüzünden ben kendim de kazanamıyorum. Siz de kazanamıyorsunuz. Zaten onlar zaten kazanamıyor. Yani gördüğünüz gibi ben yine kendi miningimle altmış yedi sent kazandım ama sizinkiyle on yedi kazandım. Yani doksan kişi var burada. Benim altmış yedi sentimin de herkes bir o kadarını daha almıştır benim linkimden giren. Peki bu CryptoTab'de nasıl birlikte kazanacağız? Önceki videomda bas bas bağırdım. Dedim ki benim linkimi giren kişiler yorumlarımın altına link atsın. Ama üç beş kişi attı sadece. Geriye kalan kullanıcılar linkimi girdi çıktı, sonra da para kazanmayı bekledi. Öyle bir dünya yok arkadaşlar. Hep birlikte mining yapmamız gerekiyor. Şu anda ben videoda olduğum için açamıyorum. Bilgisayarımın işlemcisi bütün her şeyi O B S'e veriyor çünkü. Yani O B S'te video kayıt programı bilmeyenler varsa. Bunu maksimum olmasa bile bir tık açın arkadaşlar. Bu dört tik oluyor. Birinci tikini açın. Bırakın arka planda kalsın arkadaşlar. Bakın benim kodumu giren doksan kişi var. Yani doksan değil. Benim linkimden giren yirmi beş kişi var arkadaşlar. Ardından bu yirmi beş kişiden iki level ile hani otuz beş kişi daha girmiş. Yani benim linkimle giren kişi değil bunlar. Sonra o otuz beş kişi bir sekiz kişiyi daha davet etmiş. sekiz kişi bir on dokuz, on dokuz kişi iki kişiyi daha, iki kişi de iki kişiden bir kişi de bir arkadaşını daha davet etmiş arkadaşlar ve doksan kişi olmuşuz. otuz tane aktif miner var. Peki nerede bu geriye kalan altmış kişi? İşte linki girdi çıktı gitti. Bu kadar. Linki girdi çıktı gitti. Şu anda da para kazanmayı bekliyor beleş yerde. Mining yapmazsanız arkadaşlar siz de kazanamazsınız. Biz zaten kazanamayız. Onun için hani hiçbir şekilde kodum girdikten sonra hemen ümitlenmenize gerek yok. Hep birlikte mining yapmamız gerekiyor. Ben her gün yapıyorum çünkü doksan kişiye kazandırmaya çalışıyorum ama mining yapmayan altmış kişi kazanmıyor.
Mining yapan sadece burada otuz kişiyiz ve otuz kişiye kazandırabiliyorum ben. Sitenin sistemi şöyle işliyor. Benim linkimden giren kişiler benim kazandığım paradan da kazanıyor. Ben de onların kazandığım paradan kazanıyorum. Yani hiçbir eksimiz artımız olmuyor. Hepimiz birbirimizden kazanıyoruz arkadaşlar. Peki bu sistemin mantığı nasıl işliyor? Şu şekilde arkadaşlar, ben size şeyi göstereyim, hesaplamayı. Mesela ben beş kişimi davet ettim. Linkim ile beş kişi girdi. O beş kişi de her biri birer arkadaşını davet etti. Bir beş kişi daha geldi. Bu şekilde bu şekilde artı artı giderse arkadaşlar her ay kırk bin dolara kadar kazanabiliriz. Her ay kırk bin dolar. Evet, yanlış yok. Her ay kırk bin dolara kadar kazanabiliriz. Veyahut ben beş kişiyi davet ettim. Ben on kişiyi davet ettim. Bunlarsa iki kişiyi davet etti. Her ay yüz sekiz dolar. Her on kişiden iki kişiyi diğer arkadaşların çağırdığını düşünelim. yüz sekiz dolar aylık. yüz sekiz dolarda ne kadar yapıyor arkadaşlar şu anda? Evet, yüz sekiz dolar arkadaşlar yedi yüz altmış T L yapıyor. yedi yüz altmış T L her ay. Bu sadece ve minimum rakamlarda tutuyoruz. Mesela on kişiden sadece bir kişi artsın. yüz sekizden gördüğünüz gibi bin dört yüz on beşe çıkıyor. Ve bu imkansız bir şey değil arkadaşlar. Bu da her ay rakamlar konuşsun yani, benim dediğim gibi. Her zaman söylüyorum. Ben konuşmayayım, rakamlar konuşsun arkadaşlar. Her benim linkimi giren on kişiden üç kişi arkadaşını davet etse her ay bu kadar. Bakın sadece ben değil, benim linkimi girmiş olan kişiler de bu kadar kazanacak. Çünkü level sistemi aynı mantıkla işliyor. Ben şu anda altı level'ım. Mesela ben sıfırıncı level'daysam bu adam da kendi level'ında sıfırıncı level. Bu da kendi level'ında sıfır. Bu da sıfır. Bu da sıfır. Bu da sıfır. Size anlatmak istediğim bu arkadaşlar. Ve şunu da söylemeye çalışıyorum. Birbirimizin kodlarını girelim. Yorumlar kısmında bana kodlarınızı atın. Bakın siteye girdiniz, kayıt oldunuz. Böyle bir siteyle karşılaşacak. Böyle bir arayüzle karşılaşacaksınız. Buradan mining yapmanız gerekiyor. Bak tek tek açıklıyorum, son tekrarımı yapıyorum. Buradan mining yapacaksınız. Mining yaptıkça kendiniz de kazanacaksınız. Sizin belli bir yüzdenizi kodunuzu girmiş kişiler de kazanacak. Peki kodunuzu kim girecek? Buradan kodunuzu kopyalayacaksınız ve benim videomun altındaki yorumlara atacaksınız. Videomun altına yorum olarak attığınızda ben de her gün gireceğim. Her gün en son kim yorum attıysa onun linkini paylaşacağım arkadaşlar. Bu şekilde on level'a kadar ulaşacağız. Ardından karışık karışık herkes birbirinin linkine tıklasın. Yeter ki herkes mining yapsın ve birlikte kazanabilelim dostlar. Bakın günde yüz yüz elli T L kazanabiliriz. Şu anda otuz tane aktif miner var. Bu doksan olmuş olsaydı arkadaşlar burada on yedi cent yerine şu anda bir dolar yazacaktı. Ama geri kalan altmış kişi oturduğu yerden para kazanmayı bekliyor. Öyle bir dünya yok. Defalarca söylüyorum. Oturduğunuz yerden hiçbir şekilde para kazanamazsınız arkadaşlar. Söylediğim gibi birlikte kazanacağız. Birlikte başaracağız. İleride çocuğunuz sizden bir şey istediğinde, atıyorum baba benim buna ihtiyacım var. Siz bunu karşılayamadığınızda ne hissedeceksiniz?
Daha yaşınız şu anda erken, tamam geç, gençsiniz. Hepimiz genciz. Ben de gencim. Bu videoyu izleyen çoğu kişi de genç. Kadını da var, erkeği de var, abisi de var. Bana göre abimler var yani buralarda beni izleyen. Ama benden küçük arkadaşlar da var. Burada on sekiz yaş ve üzeri kişiler sadece para çekebiliyor. Ancak bu videoyu şu an buraya kadar izleyen kişiler varsa on sekiz yaş altı kardeşlerime sesleniyorum. Arkadaşlar girin, siz de mining yapın. Aileniz adına çekebilirsiniz buradan parayı. B T C Türk veyahut Binance gibi platformlardan yeter ki Bitcoin bağlantınız olsun. Çekebilirsiniz buradan para. Ancak aileniz güvenmiyordur bu tarz şeylere. on sekiz yaşına kadar mining yaparsınız. Paranız biriksin abi. Bundan iki yıl önce Bitcoin ne kadardı? Şu anda ne kadar? Bakın günümüz internet devri. Bizim de bunu iyi yönde kullanmamız lazım. Herkese bol kazançlar.